Merhabalar. Bugün size Marelli MAGIC parmak izli barelin <laughs> dördüncü versiyonu geldi. Bu versiyonun nasıl programlanacağını göstereceğim. Ürünün özelliklerini ve nasıl kullanıldığını bir önceki videomda anlatmıştım. O yüzden en sonunda onu bulabilirsiniz özellikleri için. Bu videoda sırf nasıl programlanacağını, kartların nasıl tanıtılacağını, parmak izinizin nasıl tanıtılacağını anlatacağım. Şimdi hemen ona geçelim. Ürün ilk geldiğinde bütün parmak izleri açar. O yüzden ilk önce yapmanız gereken şey ana kullanıcıyı tanımlamaktır. E, bütün işlemleri basılı tutarak beş saniye boyunca düğmeye yapıyoruz. Ve e, gördüğünüz gibi şeyler çıkıyor zaten. İlk önce ana kullanıcı eklemeyi gösterelim. Birinci okuma, ikinci okuma. Evet, eklenmiş oldu ana kullanıcı. Ana kullanıcıyı başarıyla tanıtıp tanıtmadığınızı başka bir parmağınızla açmaya çalışarak görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi başka bir parmak açmıyor. Demek ki ana kullanıcı başarılı oldu. Şimdi kullanıcı eklemeyi gösterelim. Şimdi kullanıcı nasıl tanıtılıyor onu gösterelim. Basılı tutuyorsunuz. Sonra tanıttığınız ana kullanıcı giriş yapıyor. İki saniye içinde basmanız lazım. User F P'de diğer parmakları gösteriyorsunuz. Değişik açılardan gösterirseniz daha iyi olur. İstediğiniz kadar parmak izi tanıtabilirsiniz bu arada. Hepsinde I D'si oluyor gördüğünüz gibi. Sonra bir süre sonra zaten programlama modundan kendisi çıkıyor. Evet, bakalım şimdi kayıt olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi kullanıcı da parmağı da kaydolmuş oldu. Arka arkaya bunun gibi birçok e, parmak izini tanıtabilirsiniz. beş yüz tane yakın parmak izi alıyor. Bayağı e, kapasitesi fazla. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız yani. Şimdi kart nasıl ekleniyor onu gösterelim. Yine basılı tutuyorsunuz. Ve programlama moduna giriyor. Sonra ana kullanıcı parmak izini gösteriyor. Sırayı da basıyorsunuz. I C kartta kartı gösteriyorsunuz. Evet, kart tanıtılmış oldu. Bir süre sonra yine programlamadan çıkıyor zaten. Evet, bakalım kart tanıtılmış mı? Yine uyandırıyoruz ve kartı gösteriyoruz. Evet, kartı da tanıtmış olduk. Ürünün içinden bedelsiz olarak üç adet kart çıkıyor. Eğer isterseniz daha fazla kart da satın alabiliyorsunuz. E, bu arada ürün cep telefonuyla da açılabiliyor. Cep telefonu aplikasyonu sayesinde e, yani cep telefonunuza basarak da kapıyı açabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım.
Evet, e, gördüğünüz gibi ürünün programlaması da çok basit e, ve diğer işlemleri de menüye girip kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Bütün işlemleri sadece ana kullanıcı yapabiliyor. Bu sebeple güvenlik açısından da hiçbir sıkıntısı yok. E, isterseniz iki ya da üç ana kullanıcı da tanımlayabiliyorsunuz. Ürünün montajını zaten daha önce göstermiştim. O yüzden göstermiyorum ama <laughs> sadece bilgi diye söyleyeyim. Şuradaki e, vidayı çıkartıyorsunuz. E, içeride kalan bu kısım. Bu topuz çıkıyor zaten. Normal barel gibi takıyorsunuz ve montajı da tamamlanıyor. Yani muhtemelen şöyle bir aldıktan sonra on beş dakika içinde falan hem montajı hem programlaması yapmış, e, bitmiş oluyor. Yani gidip de diğer bütün parmak izli barellerde çünkü vidalamalar gerekiyor, böyle e, yerine tutturmaya çalışıyorlar. Çünkü barel boyu uyuyor, uymuyor, <laughs> bir sürü sıkıntı. Bu, bu ürünün bir de Marelli'nin barel boyu da ayarlandığı için hani eski uzun bareliniz bile olsa bu ürünü kullanabiliyorsunuz. E, ve böyle beş yüz altı yüz lira montaj parası vermiyorsunuz. <laughs> Ve bence zaten fiyatı kalitesine göre zaten süper de bir de üstüne montaj e, masrafı da olmadığı için bence e, muhteşem bir çözüm sunuyor size. Özellikle bu yeni üründe hem kartla çalışabilmesi hem çok hızlı okuyan parmak izi ve sessiz çalışan bu parmak iziyle beraber e, gerçekten kendini çok geliştirdi. E, siz <laughs> artık anahtar kullanmanıza bence hiç gerek yok. Hemen bu ürüne geçin derim. E, Marelli MAGIC parmak izi bareli en uygun fiyatlarla hırdavat fırsatı nokta com online satış sitemizde, bayilerimizde bulabilirsiniz. Hemen alırsınız, ertesi günde kapınıza e, takarsınız <laughs> ve hanımınızla da yani bol bol bana duacı olursunuz. Ve buna benzer yeni ürünlerden e, haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.